Cenab-ı Hak dedi ki, bir yerleşke imkanlara sahipken Allah Azze ve Celle'yi yok sayıyorsa biz onların imkanlarını bozarız. O zaman doğru okuma biçimi şu şekilde: bugün var olan imkanların yarın devam edeceği yahut bozulacağını şöyle öngörebiliriz. Kulların bugün sahip oldukları bu tatmin halini besleyen nimetlere dair Cenab-ı Hakk'a karşı bir farkındalıkla şükür halini mi yaşıyorlar? Eğer öyleyse o zaman bunun devam edeceğini, artacağını öngörebiliriz. Yok, mevcut nimetleri kendilerinden biliyorlar. Zaten böyle olmalıydı. Var olanı bile azımsıyorlar, küçümsüyorlar. Daha fazlasını istiyorlar. Neden neden şöyle, neden neden böyle diyorlar. Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle de şükür halinde değiller. Namazlarını kılmıyorlar. Yani bir ülkeye gidip ziyaret ediyorsunuz. Genel büyüklükleri o ülkeyle ilgili okuyabiliyorsunuz. Camilerine giriyorsunuz. Pek insanlar orada yoklar. Mescitlerinde pek orada yoklar. Alışveriş yapıyorsunuz. Pek hakka hukuka dikkat etmiyorlar. Haram olan şeyleri de alıyorlar, satıyorlar, tüketiyorlar. Davranışlarda, giyim kuşamda Cenab-ı Hakk'ın hudutlarına riayet etmiyorlar. Ne öngörürsünüz? Buralardan bakıp bir öngörüde bulunan, böyle tahlil yapan, gelecek analizi yapan kimsecikler yok orta yerde. Halbuki sistemi Allah Azze ve Celle yönetiyor. O da bunlar üzerinden insanlara gelecek tayin ettiğini söyledi. Ve bunu kanıtlıyor. Geçmişteki ümmetlere bakın. Nicesi ne mutmain ne tatmin dolu günler içerisindeydiler. Kânet âmineten mutmainneten ya'tîhâ rizquhâ ragaden min kulli mekân. Güvenlikleri vardı, rızıkları her taraftan geliyordu. Ama ne oldu? فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللّٰهِ. Bir şey, Allah'ın nimetlerini tanımadılar, Allah'ın nimetlerini Allah'tan bilmediler, Cenab-ı Hakk'a borçluluk hissetmediler, saygılarını yaşamadılar hayatlarında. Cenab-ı Hak yokmuşçasına takıldılar. فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ. Allah açlık elbisesini giydirdi, onlara korku elbisesini giydirdi. Bu dünyadaki herhangi bir toplum için böyleyken, bizim toplumumuz için de böyle, toplumlar açısından böyleyken bireyler açısından da böyle, fertler için de böyle. Cenab-ı Hak benzer örnekleri şahıslar üzerinden de Kur'an'da işletti ve iyi günlere kavuşmuş kimselerin iyi günlerinde Cenab-ı Hakk'ı tanımamaları üzerine kötü günlerin onları beklediğini. Bunu niçin yapıyor Cenab-ı Hak? Yani vermişsin bir şeyler, insanlar tatmin olmuşlar.
Radu bil hayatid dunya vatma'annu biha. Dünya hayatıyla razı olmuşlar ve onunla tatmin olmuşlar. Vatma'annu biha. Niye ilişirsin ki onlara? Niye onların koşullarını bozarsın, rahatsız edersin? Allah Azze ve Celle dedi ki biz onlara bunları yapıyoruz ki gafletlerinden çıksınlar. Çünkü bu tatmin hali kişiye gaflet sağlıyorsa, Yaradan'a karşı sorumluluğu ile kendisi arasında bir bariyere dönüşüyorsa, bir duvara dönüşüyorsa bu resmen anestezi olur ona. Halbuki bu kişi bir yolculukta ve Yaradan'a doğru, yani onu baştan yaratmış kudrete doğru dönüşte ona varacak. Sonuçta başı ve sonu olan bir süreçteyiz. Buradaki hatırlarsınız farkındalık buluşmalarında, söyleşilerinde en çok vurguladığımız şey baş ve son. Çünkü hayatın makro büyüklükleri bunlar. Bir başlangıcımız var, yoktuk buralarda. Şu Bursa şehri bizi bilmezdi. Yani Bursa'nın başından sonuna gelseniz öyle bir sene vardı ki geçmişte bizim adımızı anons etselerdi bilmezlerdi. Hiç kimse tanımazdı, dünyada bile. Dolayısıyla biz buranın yabancısı olarak sonradan geldik. Tamam, bu giriş büyüklüğünü kabul edelim diyor bazıları. Ama çıkış büyüklüğünü ya onun sarfı nazar edelim. Biz artık hep Bursa'dayız. Burası bizden sorulur. Bizsiz buralar düşünülemez sandığımız yerde de yine yanılıyoruz. Şu halde başıyla sonuyla bir süreçte bulunduğumuz, bir geçiş sürecinde bulunduğumuz bir yerde tatmin haliyle sürecin kendisinden gafil kalacak kadar bir uyuşukluğa girmemiz iyi bir şey değil. Allah Azze ve Celle bu bizim için iyi bir şey olmayan durumu bu yüzden sürdürmez. O yüzden bakmışsın sağlığın bozulmuş. Hasta oluyoruz. Hasta olunca da ya niye hasta olduk diyoruz. Önce biraz bazı sebepler buluyoruz. İşte grip oldu, şu oldu, bundan denk geldi, yoruldum vesaire. Sonra nice böyle yorulduğumuz, şöyle olduğumuz zamanlarda hasta olmayabildiğimizi hatırlıyoruz. Bir iradenin bizi hasta ettiğini ve iyileştirdiğini keşfetmemiz bekleniyor. Hastalık nimetinin bizde nasıl temel, tatmin açısından temel olduğunu, yani o olmadığında her şey olduğunda bile tatmin olmuyorsunuz. O yüzden dedim ki tatmin beş başı mamur olmak gibi bir şey. Yani öyle bir kavram konuşuyoruz ki bu kavram bize nimetler açısından kusursuzluk gibi bir gereklilik önümüze koyuyor. Mini minnacık yani bir sıkıntı olduğu zaman o zaman önce tatmin kayboluyor. Her şey var, akşama yine yemek var, efendim yarın yine arkadaşlar var, her şey var ama çocuk hasta olmuş. Önce tatmin gidiyor. Çünkü tatmin mükemmeliyet üzere olan bir şey. O yüzden Cenab-ı Hak rızıkları her yandan geliyor. Ne isteseler ellerine geliyor. Güvenlik de var, beş başı mamur bir yerleşke. Kişide de bu böyle. Ama en az olan da o. Çünkü biz bir yolculuktayız, bir süreçteyiz. Kendimizi ve sürecimizi bize unutturacak düzeydeki bir tatmin hali, hele bizi taşkınlığa sevk ediyorsa, büyüklenmeye, kendimizi beğenmeye, artık kendimize güvenmeye sevk ediyorsa bu iyilik değil, kula kötülük olur. O yüzden Allah Azze ve Celle hayatta beş başı mamur kimseler göremezsiniz. Çünkü hayatta kusursuz kimseler yoktur. Yani günahsız kimseler olmadığı için sürekli beş başı mamur kimseler de yoktur. Tatmin halini böyle yer yer yakalarmış gibi oluruz ama hep mış gibidir, sonra kaybolur. Hemen yerine bir eksiklik belirir. O yüzden geçen hafta söylediğimde tebessüm ettiniz. Murphy yasalarında der ki, yani her şey yolunda gidiyorsa bir şeyi gözden kaçırmışsınız demektir. Bu şu demek, yolda gitmeyen bir şey var da siz onu görmediğiniz için her şey yolunda gidiyor zannediyorsunuz. Birazdan fark edersiniz ki bir şey aslında yolunda gitmiyordur. Olamaz çünkü bulunduğunuz ortamda bir şeylerin aksi gitme ihtimali varsa hep aksi gidecektir. Aksi gitme ihtimallerini ortadan kaldırırsanız aksi gidecek yeni bir ihtimal hemencecik beliriverir diyor. Bu hayatın içerisindeki bu tatmin hissini bozan, yani tam da mutlu olacaktık, bugün tam da her şey yolunda olacaktı, güzel piknik olacaktı ve kendimizi iyi hissettik, tatmin üzere uyandık ama hemencecik bozuldu. Bir büyülü şey gibi. Allah Azze ve Celle'nin peşini kovaladığımız resmin, puzzle'ın son parçasının da tamamlandığı ve artık her şeyiyle resmin ortaya çıktığı anı bir türlü içimizde göremeyişimizi aslında yadsımamalıyız. Çünkü sürecimiz bizim Cenab-ı Hakk'a karşı farkındalık süreci. Farkındalık sürecinde farkındalığı gölgeleyen şeyler istenmeyen şeylerdir. Bazıları diyorlar ki Allah yani böyle herkesin tatmin olacağı bir hayat yaratamaz mıydı? O bir tane matematikçi var, sonradan Müslüman olmuş olan, o geçmişinde bunu çocukken çok sorduğunu söylüyor. Hatta Cenab-ı Hakk'a dua ederken dermiş ki, Allah'ım yani sen yaratmışsın, bir şekilde yaşıyoruz ama yani mutlu değiliz. Eksikler var, yanlışlar var herkesin hayatında. Kimse tatmin üzere değil. Yani Böyle niçin böyle yarattın? Yani yaptığın en iyisi buyduysa, yani hiç yapmasaydın, daha iyisini yapamıyordunsa hiç böyle elini ayağına bulaştırmasaydın der gibi o çocuk haliyle, çünkü babası annesini dövüyormuş, ev huzursuz, baba alkolik, yani böyle bir sıkıntılı ortamda çocuğun babayla Allah'la olan görüşmesi bu ve bu bir yanı eksik ve annesinden yana her sürekli burukluk içerisinde olan bir çocuk. Yani o ifadesi çok böyle vurucu gelmişti bana. Allah'ım yani o en iyisini yapamıyordunsa bu yarım yamalak olanı da hiç yapmasaydın yani. Benim görüşüm bu, en azından bilesin diye. Ama sonra Müslüman olduktan sonraki ifadesiyle söylüyor ki hayatın akışı içerisinde irade dediğimiz bir olay ve bu iradenin yaşandığı süreçteki Cenab-ı Hakk'a karşı kulun iyilik ve kötülük hali mevcut durumun yani bu süreçteki anlamıyla birebir eşleşiyor. Burası ideal bir sonuç üzere yaratıldığımız bir yer değil ki. Ama hayatı ideal bir sonucun kendisi zannedenler, yani sonrasını ahireti denklem dışı gördüğü için olay sadece buradan ibaret. Burada iyi gitmeyince dönüp Ya Rabbi niye iyi olmayan bir yer yarattın diyor. Allah Azze ve Celle ideal bir ödül ortamı olarak yaratmadı burayı. Buranın ne olduğu, nasıl olduğu süreci, buranın temel niteliğini göz ardı edersek buradaki tatminsizliğimizi açıklayamayız. Sonra da döner bu tatminsizliğimizi Cenab-ı Hakk'a bir suç olarak yapıştırmaya kalkarız. Allah Azze ve Celle bize burada tatmin vaat etmedi. Allah Azze ve Celle bize burada bir süreçte zatına karşı irademizi kullanacağımız bir irade alanı açtığını söyledi. Ve bu irade alanında elbette iyi ve güzel davrananlara iyi ve güzel bir süreç geçirmelerini sağlayacağını söylüyor. Ama bu onun yapabileceğinin en iyisi olarak vaat ettiği bir yer değil. Burayı aşağılıyor. Burası yani her boyutuyla, her zaman söylerim, bir defa demo bir örnek, sürekli kısıtlara çarparsınız. Yani en lezzetlisi olsa, en iyi tatlısı olsa ve bir tane yiyince içeriden hemen doyum hissi gelir. Bir bariyer gibidir böyle. Zorlarsanız bıkkınlığa, kusmaya kadar gidebilir. En çok sevdiğiniz şey de bile bu belli bir kısıt ile önü kesilmiş durumdadır. Hayatı temel kodlarıyla okumazsak, burada tatminin peşini kovalarsak, o zaman biz kendimizi olmayacak bir rüyanın ardına düşürmüşüz demektir. Çoğu zaman bize şeytan iyi bir gelirin bunu sağlayacağını vaat eder. Çoğu zaman iyi bir imkan, kalıcı, sürekli, sürdürülebilir bir kazanç vesaire, iyi bir makam, kariyer, buna dair iyi bir şöhretin yahut iyi bir adına her ne derseniz dünyevi bir şeyin aslında bu sonucu sağladığını bize sadece vehmeder.
Ama biz en iyi kimselerin bile dönüp tatminsiz oldukları bizim hiç bilmediğimiz başka alanlarını görürüz. O yüzden çok meşhur bir sözdür, yanılmıyorsam Hasan-ı Basri'ye ait. Diyor ki o adamın, Cenab-ı Hakk'ın kendisine bir şeyler verdiği adamın haline çok imrenme. Bilemezsin Allah sana verip de ondan aldığı nice şeyler vardır. Yani ondan Allah nice şeyler almıştır. Sen sadece gördüğün tarafıyla bakıyorsun. Başka tarafıyla sen bilemezsin. Belki adam ihtiyacını göremiyor. Belki öyle bir yerinde öyle bir sıkıntısı var ki dışarıdan baktığında sen hiç bilmiyorsun bile. Şu sıkıntım olmayaydı da malım mülküm olmayaydı diyecek kadar bir huzursuzluk içerisinde olabilir.